Silikon emülsiyonu, su ve silikon yağı içeren bir karışımdır. Genellikle endüstriyel ve kozmetik sektörlerinde kullanılan bir madde olarak bilinir. Silikon emülsiyonunun birçok farklı çeşidi bulunmaktadır. Farklı amaçlarla kullanılmaktadır. Endüstriyel sektörlerde silikon emülsiyonu genellikle yüzey koruma, su itici özelliklerin sağlanması, kayganlık arttırma, aşınma direnci sağlama gibi amaçlarla kullanılır. Özellikle tekstil, otomotiv, boya ve kaplama, metal işleme gibi sektörlerde yaygın olarak kullanılmaktadır. Silikon emülsiyonu, tekstil sektöründe kumaşların yumuşaklık, kayganlık ve su iticilik özelliklerini arttırmak için kullanılır. Ayrıca kumaşların yıpranmaya karşı dayanıklılığını da arttırabilir ve kırışıklıkları azaltabilir. Otomotiv sektöründe silikon emülsiyonu genellikle lastik, plastik ve metal yüzeylerin korunması, parlatılması ve kayganlık sağlanması amacıyla kullanılır. Ayrıca boya ve kaplama işlemlerinde de kullanılabilir. Metal işleme sektöründe silikon emülsiyonu genellikle soğutucu ve yağlayıcı olarak kullanılır.